Diyelim ki siz cepten yatıracaksınız, oyuna başlamak istiyorsunuz. Değer mi? Bir bakalım. Yatırım olarak bakacaksam böyle bir gerçek de var. Yani gir oyuna, PT'ni yap, JR'ni yap, 50 kill'ini yap, çek. 2 saat. Bu böyle giderse oldukça kısa sürede bütün çar kendini amorti edecek gibi bir şey olacak. Bütün yatırım enstrümanları alın. Borsa İstanbul'u, altını, dövizi, Bitcoin'i alın. Bana yaptığınız yatırımı bir haftada yüzde kaldıran şu son dönemde ne var bir söyleyebiliyor musunuz? Ya böyle bir şey var, bayağı iyi ya.
Bekle. 60 hazır. Çık 40. 70'li hazır. Çık.
Karşıya bir hazır. Bas. Bırakma. En sağ köşe 70'lerle hazır. Bas.
Geliyor bak beni gör. Dön tekrar arkana hazır. 60'tan da 70'ten de hazır. Dön okçular arkana hazır. Bas direkt bas direkt bas.
Devam canlara bak. Son. Devam et, bir 60'ın daha var.
Hemen tek at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün hatırlarsanız 20 GB'ye bir Mage Char dizmiştik ve eventlere katılacağımızı söylemiştim. Bir haftalık bir gelişim oldu. Bir haftadır oynuyoruz Char'ı ve ne kastık, ne kadara kastık, bunlar ne kadar ediyor TL olarak, ne kadar kar ettik, bunları göstereceğim ve biraz da PK anlarından sizlere görseller vereceğim. Umarım hoşunuza gider. Önceki videoya yaptığınız bazı yorumları değerlendireceğiz ve Char'a neler yapabiliriz, ne ekleyip ne çıkarabilirim, bununla ilgili birkaç şeyler söyleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız şimdi özetine geçiyorum. Keyifli izlemeler. Öncelikle bankaya gidelim. Bakalım ne kadar para olmuş. Şurada biraz bir şeyler var ve 3 GB'ye yakın para olmuş. 294 M olmuş. Ama bu şeyle bakmayacağım. 294 M tabii ki kasmadık bir haftada. Sadece eventlere girerek. Şimdi giriş yapıyorum. Evet, sizler için bu tabloyu hazırladım. Olabildiğince basit indirgedim ve her şeyi ekledim. Birlikte bakalım isterseniz. Ve net karımız burada 139 M çıkıyor. Bu da ne demek? TL bazına vurduğun zaman 600 TL ediyor. Bakalım mı hatta? Şu an canlı canlı bakıyorum. ByNoGame'den sponsorluğum falan yok. Sadece fiyat bakmak için girdim. Şu an siteye satsam bu karı, sadece kar kısmını 130 TL, yaklaşık 600 TL para kazanmış abi. Burada mana potu, can potu harcamalarımız var. Yaklaşık 9M'e yakın bir mana can potu harcaması olmuş bu 7-8 gün içerisinde. Bir tane tam 30'lu SC tam gitti bu arada. Yani hakikaten tam gitti. Tam 30'lu SVSC gitti. Kapı parası vesaire, işte Mage Stone vesaire buraya ekledim. Gold Pre parasını da ekledim. Yani Gold Pre'nin trinası ve şeyini çıkartarak tabii ki cash'ini sattığımızı varsayarak ekledim. 54M gibi bir harcamamız var bizim 8 günde yaklaşık. Bunun yanında Otrek Supply Box'lardan, yani günlük 50 kill görevinden 71 M gibi bir para geldi. Bunlar vergi vesaire her şey çıkarılmış hali. JR 12 tane silver gem kazandık. 6 JR kazandım. JR'nin yan gemlerinden 25 M gibi bir fiyat. BDV ve FT'den 5 M, sadece 1 FT'ye girebildim ve 1 BDV'ye girebildim. Kazanabildim daha doğrusu. FT'ye de abi PK Parti bırakıp FT'ye gidemiyorsun. Çünkü 1000 tane adam FT'ye girmeye çalışıyor. Makrolu %90'ı makrolar önden giriyor. Geriye kalanlardan 40 kişi alıyor. 1000 kişi arasından yani o 40 kişiye denk geleceksin de içeri gireceksin de falan yani. Peki başlangıç karına baktığımızda ne kadar bir kâra denk geliyor? Ben çarımı bozup çarın parasıyla dizdim bu mage'i. Ama diyelim ki siz cepten yatıracaksınız, oyuna başlamak istiyorsunuz. Değer mi? Bir bakalım. Abi 8.000 liralık bir şeye tekabül ediyor. Bizim aldığımız zaman GB 390 TL falan, 10 GB aldık. Artı işte çarın parası vesaire yaklaşık 8.000 lira para ediyor. 8.000 lirayla girdim bu işe diyelim. Ki daha az da toplayabilirsin bu arada. Yani 100 TL'lik çarla bile bunları yapabilirsin aslında ama ben takımıma katkıda da bulunmak istediğim için bu yatırımı yaptım. %7,5'luk bir getiri demek. Abi şimdi bütün yatırım enstrümanları alın. Bitcoin'i alın, Ethereum ne alıyorsanız alın. Bana yaptığınız yatırımı bir haftada %7 kaldıran şu son dönemde ne var bir söyleyebiliyor musunuz? Borsa İstanbul'u, altını, dövizi, yani %7,5'luk bir getiri var ve çar elimizde. Yani itemleri gir abi boşalt, birazcık daha tamam aldığımızın azıcık altına verirsin en fazla hızlı vermek istiyorsan. Veya web sitesine satarsın. Ya böyle bir şey var, bayağı iyi ya. Yani eğer ki yatırım olarak bakacaksan de diyorum. Ben buna yatırım olarak girmiyorum. Ama yatırım olarak bakacaksan böyle bir gerçek de var. Yani gir oyuna, PT'ni yap, JR'ni yap, 50 kill'ini yap, çık. 2 saat, 2 günde o kadar. Bu böyle giderse oldukça kısa sürede bütün çar kendini amorti edecek gibi bir şey olacak. Şimdi ben bir miktar para kastım ya. Scourging Staff da alabilirim. Çünkü Voe ile ilgili çok enteresan eleştiriler gelmiş. Şimdi önceki video ile ilgili bazı eleştiri ve geliştirmelerden bahsedeyim size. Bir arkadaşımız mesela şey demiş. O kadar eleştirmiş ki Voe almamı. Ya Voe yerine Dodger taksam bile daha iyi. O kadar dandik bir staff demiş. Bence ya saçma bir yorum. Çok ciddiye almadım ama anlaşılan Voe bizi hasarda geri bırakıyor. Şimdi video da ekleyeceğim birazdan PK videoları. Hakikaten 1100 falan vuruyoruz. Herkes diyor ki yani 1500'e yakın vurması lazım Mage'in. Eğer ki diyorlar Ronset kullanacaksan damage'den az kalmamak için Hellblood alman lazım. Ama Hellblood 8 GB. Şimdi onu almak kolay değil. Millet bomboş char'la tutup 50 kill görevi yapan adamların beni bu şekilde eleştirmesi de enteresan. Mesela arkadaşlar geldim burada Hellblood satan birisi 679'a satıyor. Bu arada 679 iyi fiyat Hellblood için. Abi ben şey yapabilirim. Birazcık daha para kasıp Hellblood'a geçirebilirim. Çünkü 3 GB yakın paramız var. Ben şeyleri sattım diyelim.
Voe'yi sattım. 2 GB'ye hadi sattık diyelim. 218'e aldık ama Voe'lerin şeyi düştü. Piyasası düştü. Toplamda 5 GB benim para var. Düşün yani 1.5 GB kasarsam birazcık da güzel bir pazarlıkla biz bir Hellblood alabiliyoruz o zaman. Tamam, Hellblood'a geçiririz çarı ama şu çok geldi bana. Paper geçir. Linen yaptığım zaman aşırı bir artısı olduğu mu olmadı mı bununla ilgili hala tam tatmin olmadım. Bütün oyun, herkes, bütün PK attığım herkes linen yap diyor. Linen. Daha mantıklı linen, linen. Ama ben ikna olamadım bir türlü linenin iyi olduğuyla alakalı. Siz yazın bakalım, belki War Premium alırız. Gold Premium bittiğinde War Pre çekelim. O zaman skill stat sıfırlarız. İstediğimizde ice yaparız. İstediğimizde şey yaparız ve denemeler yaparız. Şey diyen var mesela. Diyor ki full itemları sat. Skill stat sıfırla. Ice ol. Aynı parayla şey alabiliyorsun. AOC 8 artı 2 tane Shio artı 1. Biraz daha belki eklersin falan ama alıyorsun. Bu mage'e yakın hasar verirsin, bir de çok daha tank olursun falan filan diyorlar. Bunları değerlendirelim, olabilir. Ama şimdilik bu şeyle devam. Ya da Scourging Staff alırız mesela. Scourging de söyleyen çok var. Scourging ya da Hellblood, bunlardan bir tanesine geçiş yaparız arkadaşlar. Bir Hellblood daha var mesela. Bu da 700, 650, 700 yani 7 GB abi çok pahalı ya. 7 GB de şimdi şunla şu staff'ın arasında çok mu ciddi bir atak farkı olacak ben anlamadım. Bak yan yana koydum şu anda. Ya bununla benim Wrath of Reunion arasında çok harbiden ciddi bir atak farkı mı olacak? 30 atak daha fazla. Buradan mı kaynaklanıyor acaba Nova'nın vereceği hasar? Çünkü Flame damage'i daha düşük. Magic Power da vermiyor. Yani bu konuda tam %100 ikna olamadım. Yani bu sanki bu item'da birazcık bir fiyat manipülasyonu yapılmış gibi abi. Yorumlara yazın, sizin verdiğinize göre karar vereceğim. Yani biraz daha para biriktirip Hellblood mu alayım yoksa direkt bu parayla Scourging alabiliyoruz. 300M elimizdekini satarız ve 350 arasını alıyorsun Scourging Staff artı 7'ye. Sizler söylersiniz abi bana. Şimdi sizleri PK videosuyla yalnız baş başa bırakıyorum. Biraz editlerle birkaç küçük PK anını paylaşayım. Başlarda çok eziktim. Çünkü ilk defa Mage oynuyorum. Çok üstüme gelmeyin o konuda. Eleştiriyi ilk kez Mage oynayan birini izliyormuş gibi yaparsanız daha güzel olur. Hepinize çok çok selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. İyi seyirler.
Bekle. Bekle burada. Taşın arkasında bekle.
O geliyor.
60'ına çık bekle. 60'ına çık bekle.
Geliyor.
Bekle.
Ben
60 hazır. Çık. Vur. 70'ine vur. Çık vur.
Sarı vurdum zamana.
5'ine kadar vur. Görev bitti. Çık vur. Solundan 60'larla önüne hazır. Çık çık hazır. Vur. 70'ine vur. Vur 70'ine 45'ine vur.
Ne?
Price'ın arkasından doğru yürü. Yürü yürü yürü. 4 kuleye doğru 60'ına çık yürü. Yürü yürü hazır. Yürü yürü hazır. Vur buradan. 70'ini vurma. Yürü. Sollu hazır. 70. Vur buradan. 45'ini vur. İçindekine Z staff oyna. Girişe doğru 60'larla hazır. Yürü yürü hazır. Vur buradan. Vur 70'ini vur. Irk kalktı yine. Sollu.
Altına koş. 4 kuleye koş. Sollu, sollu koş. Koş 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 koş. Hazır. Sol tepe altına doğru. Sol içe doğru hazır. Bırak.
Düştüler onlar. Düşecekler tabi, bas.
Hadi be.
Çık geri. Çık geri.
Kür aldım abi.
<laughs>
Çık geri. Asas var içinde, Z staff oyna. En sağ, en sağ staff oyna, staff oyna, staff oyna. Angel attılar. Hepsi Angel attı. Staffla, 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 staffla.
Bir 10 çevirdim abi.
Pot bas, pot bas, pot bas, pot bas, staff oyna.
Kür aldım.
Gel lan.
Ben de oyna şimdi. Bir daha pot bas.
Bir tur daha basayım, 10 geliyor.
Öl.
Az dayanın. Geldi.
Güzel lan.
Çam ağacını uzat bana. B. Bırak.
Aldım abi onu. Bir türlü pot çevirdim.
Oha, güzel.
Bak, bizden birlikte atmayanlar oldu.
Güzel. Güzel.
Adamlara gitti. Gel karşına hazır. Bas en sol dibe. Staff oyna içine.
Mele geldi. Pot çevir abi. 10 aldım.
İçine staff oyna, staff oyna, staff oyna, staff oyna. Staff oyna, kaçma, staff oyna. Bas içine şimdi 60'ları.
Pot çevir abi.
Bas, bas 60'ları.
10 gelmek üzere. Bir tık dayanın. Aldım onu.
Bas, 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 staff oyna, gel benimle.
Of of of. Yine iyi kanka.
En sağ dip koş. Kafaya koş. Hazır. Bas. Kaç gel bana, bana gel.
Dibinizde hemen. Hemen dibinizde hemen işte. İstediğiniz dönün vurun.
Dön arkana şimdi, arkana 3, arkana 2 hazır, 70'lerle hazır. Uzat. Bas.
Aldım abi onu. Rahat olun.
Of.
Bas, bas, bas. Mustafa koş.
Kür aldım.
Of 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 of.
Tek, tek kal, tek kal, tek kal. Koş. 60'larla uzatmadan devam et. Hazır. Bırak. 70 at. Çık geri. Geri gel, geri gel, soluma gel, soluma gel, geri gel, geri gel, gel. Dön arkana hazır. Bas, bas, bas.
Aldım bir 10 abi. 960 aldım. Pot çevir abi.
Hadi 60 at, ölecek hepsi. Oh, içimin yağları eridi. Bas. Devam et, ZT kal.
Güzel güzel. Mageleri yok ettiniz.
ZT kal.
10 geldi abi.
Ton at, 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 ton at.
Dayan. 10 geldi.
Al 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 al.
Ben öldüm.
Hop hop.
Ya herkes var.
Abi.
Hazır. 70 bas. 40 kal.
What the fuck is this? Seriously, what the fuck?
2 60 at.
O zaman güzel almaz.
Bas ZT kal. O ZT kalsana, ZT kalsana. Karşına 3, karşına 2, karşına bir sol, sağ ileri doğru hazır. Gel hazır. Uzat. Bas. Sağlı bas. Benim olduğum yerden bas. Hay senin avufuna da sana da be.
10 çevirdim abi.
Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel. Karşına bir hazır. Bas. Tohum at. At tohum. At tohum. At tohum, arkadan mage vuracak. Bırak deyince hazır. B.
We do have his description. Can we take that? Let's take his description.
Bırak.
Oo. Oo.
2'yi de at lan. 3'ü de at. 45 60 hepsini bas. At at. Staff oyna. Staff oyna. Staff oyna. Angel atacak gitme. 60 dobası. Uzaktan vuracaksın. Uzat dobanı. Olduğun yerden. B. Bırakma. En sağ köşeye. 70'lerle hazır. Bas. Bas. 2 de at.
Aldım abi onu.
2 de at. Ölecekler.
Rahat oynayın. 10 aldım.
Abi ya. Abi hazır. Bas. Legend Call. W oyna.
Efekt suya, efekt ver suya. Efekt ver suya, efekt ver suya. Efekt ver, efekt ver, efekt ver, efekt ver, efekt ver. Ver efekt, ver efekt. Dön şimdi tepeye. Dön tepeye sağ tepe altına. Dön sağ tepe altına, yürü benimle. 4 kuleye, 4 kuleye. Bas direkt 4 kuleye, bas 4 kuleye, bas 4 kuleye. Dön sağ 70 vur şimdi direkt magelere.
Sağ tepeye dön.
Dön sağ tepeye 70 vur şimdi magelere.
Vur sağ tepeye. Yürü yürü.
Gel sol tepe altına gel. Gel sol tepe altına beni gör. Sol tepe altına gel.
Önün var, önün var.
Bas direkt, bas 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 direkt, evet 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 evet.
Bas bas.
Evet bas direkt, bas bas bas. Bas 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 bas. Hemen tek, hemen tek, hemen tek, hemen tek, hemen tek. Çık geri şimdi. Çık geri tur şimdi. Çık geri tur şimdi, beni gör. Tam içime gir. Bir sol devam et. Dön tepeye şimdi. Dön tepeye şimdi hazır. Bas direkt, bas direkt, bas direkt, bas direkt. Hepsi kapattı, bas. Sen geliyor bak, beni gör. Dön tek arkana hazır. 60'tan 70'ten hazır. Dön okçular arkana hazır. Bas direkt, bas direkt, bas direkt. Hepsi öldü, bas. Hemen tek, hemen tek. Götür abi ağacın oraya 3, 2, 1 bas abi direkt. Evet.
Devam et. Tozu bas. Devam et. 70'lerle hazır. Bas. Uzat. Uzat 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 uzat. Sollu bas. Bas şimdi sollu. Çık geri şimdi. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç durma. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Yürü. Tam tepene 70'lerle. Direkt tepene 70'lerle hazır. Bas buradan bas. Bas 60'ı da bas. Bas 45'i de. Çık geri çık geri. 4 kule geldi. Çık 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 çık. Arkana 70'lerle hazır. Tozu bas. Arkana 70'lerle çık 70'lerle hazır. Dön. Yola hazır. Bas. Koş. Koş. Staff'a koş. ZT kal. ZT kal. ZT kal. ZT. Staff. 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 Bırakma. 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 Staff.
Asaslar geldi. Asaslar geldi.
Tamam tamam devam et. Bas içine.
Patlıyor, patladı.
Bas içine. Bas içine. Sıkıntı yok. Devam et. Staff'la. Hemen al beni. Hemen al beni. Gel gel gel. Bekle bekle. Düş aşağı hazır. Bas. Hepsi kör. Bas. Hepsi kör. Bas. Bas. Lan canlara bak bas. Çık şimdi buradan kaç. Kaç oradan kaç.
Ana görev almamışım ben. <laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel tepeye hemen seriden. 60 hazır. Bas. Devam et. Çık geri. Devam et 60'larla 70'lerle 60'larla hazır. Bas 60'larını. İlerle. 70 bas. Bas. Çık geri şimdi. Solla hazır. Bas. ZT kal.
At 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 tekli al. Dön sağlı pilese koş Mustafa. Bırakma. Bir daha koş. Koş Hilti. ZT kal. Durmadan tekli al. Durma. Sağlı kaç. Kaç. Yola döneceğiz. Yola dön şimdi yola. Dön yola dön yola. Koş koş koş. Yola 3 2 1 hazır. Bas. Irk kalktı bas. Adamlar hep ağlıyor. Bas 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 devam et bas. Bas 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 bas.
Oha. Hayır. Aha.
Arkanda arkanda. Koş ortaya koş. Ortaya koş hazır. Bas. Toğun at. At toğun.
Aldım bir on attı on.
Aldık yine orayı. Helal olsun size be. Çekeceğim. Solda koş. Koş koş. 3 2 1 hazır. Solda en solda hazır. Bas. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Gel benimle. Gel. Gel. Mage var. Mage var. Toğun at. Toğun al. Toğun al. En sağ. Yürü en sağ. Yürü en sağ. Yürü en sağ. Uzatma onu hazır. Bas. W oyna. Sol dibe 3 2 1 hazır. Uzat. Stop bir. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Arkana dön arkana hazır. Bas. Çık geri şimdi gel. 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 Devam et. Devam et. Koş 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 koş. Devam et. Durma bak. Durma durma. Devam et. Devam et. 63 verin. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Uzat hazır. Bas. Devam et. Devam et. Bir 60'ın daha var. Yanıma gel. Yanıma gel. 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 Bekle. Yürü şimdi uzat. Bas. İçinde adamlar.
Aldım bir on.
İçinde adamlar. Bas. Toğun at. At toğun at toğun. Toğun at. Toğun at. Toğun at. Toğun at.
Bu adamlar tekler geçer.
Hazır. Bas.
Hacını atladım.
Bas sağ. Bas sağ. Bas. Üstüne bas. Bak benim üstüme bas. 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 Çık geri hemen. Yürü yürü sol, yürü sol, yürü sol, yürü sol, yürü sol, yürü sol. Karşına 3, karşına 2, karşına 1 hazır. Bırak. Bas. Toğun at şimdi. Ölürsen öl. Aldık mı orayı? Toğun at şimdi. Ölürsen öl. Aldık mı orayı?
Aldık.